Cümleten selamu aleyküm. Elazığ'dan tüm oyun kuşu sever arkadaşlarımıza, dostlarımıza selamlar olsun. Ta Diyarbakırlardan çıktık geldik. Şampiyon Hüseyin Ersöz abinin yanına, sağ olsun.
Hoş geldiniz, safa getirdiniz abi.
Bizi kırmadı. Öyle zaten buralar hep bir kümestir. Burası kümes, orası kümes, bahçenin arkası yine kümes. Harbi öyle burayı çiftliğe çevirmiş Hüseyin abi. Emeğine yüreğine sağlık olsun. İşte öyle birkaç takım kuş aldık ondan. Aldığımız kuşları siz öyle dostlarımızla öyle bir paylaşalım, bir görelim. Mesela Hüseyin abi kuşları bana bir tanısan, bu yayın kuşları unutmama amaçlıdır. Maksat biz de kuşlarımızı tanıyalım. Ne götürmüşüz, nedir, belalım. Böyle mavi belliler
Bunlar derece yapanların öz yegenleridir.
derece yapanların öz yegenleridir.
Ha, öz yegenleridir.
Bunların mesela Hüseyin abi oyun stilleri nasıldır mesela?
Emin bunlar üç saat, üç buçuk saat.
üç, üç çok saat maşallah rahat geziyorlar.
Ha, rahat geziler abi. Uçurdukları zaman görecekler.
Evet.
Bunları uçurmamışım. Allah bak uçan kardeşlerini vermişim sana.
Uçan kardeşleri var.
Bunlar uçmamış.
Bu takım uçmamış.
Ha. Uçmamış.
Evet.
Bunlar üç, üç buçuk saat. otuz beş kırk tane.
Evet.
Bak şeyleri de bendedir. İstersen sana göster.
Videoları.
Yok yok. Videoları da var.
Evet.
Videoları da var. Artı
Çizelgeleri. Ha, çizelgeleri de var.
çizelgeleri de var bende. Heh.
otuz beş kırk tane üç buçuk dört saat dayanıklı kuşlar.
Heh.
Maşallah abi ortalama mesela kaç metre yaparlar Hüseyin abi?
Abi bunların en kısa oynadığı on beş metre.
En kısa oynadığı on beş metre.
Ha, bunlar, bunlar on beş metre.
Sağlam oynar.
Yerlerine de çok sağlam.
Evet.
Bak kim alırsa alsın. Bak hiç dışarı görmemiş.
Evet.
Abi benim bu, bu kuşlarımı kırpın. Bak yoksa kaybedersiniz. Alışmaz.
Alışmaz.
Ha, kırpsınlar abi, yavru alsınlar.
Böyle maşallah biraz yakın çeksene göz etleri ne kadar güzel bir takımdır. Emeğine sağlık olsun Hüseyin abi. Şimdi biz bu takımı aslında bu kuşlarımızı başta bir boşaltsak buraya.
Ha.
Azad o yan otuz beş kırk sefer dedik. üç dört saat maşallah süper öyle bir takım mavi perçemli.
Yavrulukta elli altmış sefer gelirler.
He. Yavrularına elli altmış sefer gelir.
Ha. Gelir ama şudur abi, üçten oynuyorlar mesela.
E tabi yavruyken kuş, yeke kuş oyunu yapmaz.
Ha. Ha. Yani çalışkan kuşlar.
Böyle yine maksat bu perçemleri çıkartmayayım, kafam karışmasın.
Ha. Ha.
Böyle bir takım daha.
Bunlar
Allah ısrar etsin. Dişinin güzelliğine baksana abi.
bol taklarlar.
Evet.
Çok bol taklarlar.
Evet.
Bu da yine o dedim sineklerin
Ee,
derece yapanlardan geliyor.
evet.
Ha. Bu da ana baba Yusuf Bay Hoca'dan gelmiş bana.
Evet.
Bunun anası herhalde bir ben diyorum yani Yusuf Bay Hoca sorabilirsiniz. Çok uzun metrajı çekilir anası.
Evet. Evet.
Babası on beş metre yedi sekiz taklalı. Şu anda Ankara'da dahi bunun şeyleri uçuyor.
Soyları.
Heh.
Maşallah abi çok güzel bir takım. Emeğine sağlık olsun. Böyle ikinci takımımız. Evet. Beyazları çıkarayım.
Bir bakalım.
Beyazımız da maşallah çoktur abi.
Ha.
Beyaz çok almışız. Beyaz biz seviyoruz.
Ha.
Hüseyin abinin beyazları da güzeldir.
Abi isteyen gelip benim burada şu anda bunlardan uçuyor. İsteyen gelip seyredebilir de.
İsteyen gelip izleyebilir.
Heh.
Geçen Hüseyin Çiçek kardeşimiz de gelmişti, izlemişti. Allah var çok methettiler. Biz de beyazlara biraz ağırlık vermişiz. Maşallah.
Zorla aldım benden. Ağırlık vermeden zorla aldım baba.
Evvela zor, evet, zorla aldık. Ya maşallah sende devamı vardır yani ha.
E vardır diye verdim.
Evet, aynen.
Vallahi mi ben seni kıramadım.
Allah razı olsun abim.
Heh.
Vallahi abi yaklaşık belki iki yüz üç yüz tane kuşu vardır.
Bak o beyazları zorla aldı.
İşte zorla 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 birbirimizi götüre getire ha biraz bunları alabilmişiz.
Heh. Bu dişi hazırdır.
Bu dişi hazırdır.
Hazırdır.
Evet.
Erkek hiç uçmamış.
Evet.
Erkek de böyle suratı çekilen kuşlardır.
Süratli çekilen kuşlardan.
Ha, suratı o millet ya mesela böyle geldiği zaman kafayı biraz tiksin.
Evet. Öyle çok hızlı, pratik.
Ha, bunlar da gezdiği bir buçuk saat.
Bir buçuk saat.
Bilemedin iki saattir.
Bir buçuk iki saat.
on üç tane on dört tane ekeliginde ha bak yavru kendim yavruken çalışkanlar.
Evet. Evet.
Heh. Bu dişi isteyen kanat verip uçurabilsin de.
Yeklik.
Bak kanatları jiletlemişim kalkmaya diye.
Evet.
Heh.
İsteyen dişi uçurabilir. Abi maşallah çok güzel bir takımdır.
Heh. Erkeği uçurmamışım.
Evet.
Heh.
Emeğine sağlık olsun. Sesli, süratli olan kuşlardandır. Bunlar da ortalama bir buçuk saat uçar. on üç on dört tane.
Bir buçuk iki saat uçuyorlar.
Bir buçuk iki saat on üç on dört tane ekelliğinde sağlam yapabilen kuşlardır.
Heh. Rahat oynuyorlar abi. Heh. Hem bir de suratı çekirler.
Hüseyin abi diyor ki evet. Gençken hayvan fazla yapıyor.
Videoları da var yani şeylerinin bende var yani. He.
Videoları da var. Eyvallah abim.
Bu derece atmış, derece yapan kuştur.
Maşallah. Derece yapan kuştur.
Ya.
Maşallah. Emeğine, yüreğine sağlık olsun.
Dişisi de benim değil, Ankara'da bak ismi de yazılıyor. Ben ismini burada vermek istemiyorum.
Evet. Evet.
İsteyen sahibisini de arasın, kuşların olduğunu söylesin.
Evet.
Bunu vermemin sebebi abi geç yumurta ediyor ya.
Geç yumurtluyor.
He.
Evet.
Dişi benim değil, erkek benimdir abi. Yani iki tane var bende şu anda.
Yavrularında var sende? Evet.
Heh.
İki tane yavruları var.
Ben geçen sene aldım bu dişiyi.
Evet.
Güzel. Yani burada uçurdum da çok da güzel. Sesli, teparlı, taklalı. Heh.
Emeğine sağlık olsun abi.
Bir çift yavru alabildim abi. Geç yumurta ediyor abi ya.
Değil abi.
Heh.
Hayırlısı kısmet yağın. Belki sende geceydi, belki başka yerde erken eder.
Başka da belki de karabalık abi ya. Karabalık.
Evet.
Belki de edi ben görmüyorum.
Belki de edi sen görmüyorsun.
Heh. Abi çüttü.
Evet.
Emin dostun kimse,
Evet.
dostun kimse ona vereceksin.
Ve bunlar yavrudur, tam uçurmalık bir takımdır.
Heh. Billahi yavru çoktu bak sen gördün bak.
Evet.
Uçanların çoğu telef etti ama bunları ben çıkartırım kendim uçuracaktım.
Helal abime.
Heh.
Abi emeğine sağlık olsun. Bunlar yavrular hangilerinden diyor Hüseyin abi bu yavrular?
Bunlar abi yine bir tarafı yine bu beyazlarımdır.
Evet. Beyazlarla evet.
Heh. Kıran bir dişim var.
Krem bir dişinin yavrularıdır.
Ha, püskünek değil size meselesi. Ha.
Onlardan uçurmuş bir sen Hüseyin abi.
Tabii abi, tabii. Bak şu bu kem, o kenkülü de bu, bir tarafı bunlarda.
Onlar o kemkli de bir taraf onlardan.
Ha.
Tamam.
Ha bunlar küçükler. Süt beyaz da verirler.
Bunlar.
He.
Bunlar süt beyaz abiler.
Düşmana ver. Bildiğim bizim bu yabani değil ya biz.
Evet.
Ha onlara vursun bu erkeği de.
Erkeği yabaniye vursunlar.
He.
Maşallah çok güzel bir takımdır. Hüseyin abi eli gitmedi. Elə biraz ısrar ettik.
Vallahi emin kuş çok. Billahi bakamıyorum abi.
Kuşlar elə çok güzel bir takımdır.
Tillahi bakamıyorum abi.
Ha, elə abi biraz daha elə kuşları elə yakından elə gösterebilseniz.
Heh. Heh.
Elə maşallah.
Ben çekiyorum.
Evet, güzel bir takımdır.
Bak emin.
Emeğine sağlık olsun. Hüseyin abi mesela bu takımı yakalayan abi kardeşimiz.
Heh.
Bunlar anaçtır. Baba zaten uçmuş, oynamış, görevini yapmış bir erkektir.
Heh.
Ortalama mesela bu takımı diyelim ki ki zaten sen bana dedin hemen istersen kendinden besleyebileceğin bir takımdır da.
Ben sana söyleyeyim abi.
Evet. Mesela ben bunu götürdüm diyelim ki besledim.
Heh.
Bunlardan yavru alsa bunların yavruları ne kadar uçar? Ne yapar? Ortalama mesela.
Abi bak mesela bu er...
Bütün yavru aynı çıkmaz.
Heh, bak erkeğin tarafı o da üç saate yakın uçuyor.
Evet.
Uzun gidiyor abi.
Uzun metrajlıdırlar.
Ha, uzun sesli.
Uzun sesli kuşlardır.
Ha.
Takla oranları nasıldır?
Emin. En az vurduğu dört beş takla.
En az vurduğu dört beş takla.
Ha. Bak onunla budur.
Emeğine sağlık olsun abi. Maşallah dişi eline bak.
Dişi benim değil. Dişi benim değil abi.
Evet. Maşallah mana dişi.
Ha, bak dişi benim değil abi.
Evet.
Erkek benimdir abi.
Eski kuşlarındır.
İsteyen bunları uçursun.
Bunları bu yaşına.
Aha, uçursun abi.
Evet.
Bu erkek bir metreye gelir.
Evet.
İki metreye gelir.
Evet.
Üçten altı takla arası oynar.
Evet.
Ama otuz kırk tane girer.
otuz kırk tane.
He, dördüncü, beşinci günü üç saate çıkartır bunu.
Dördüncü, beşinci günü üç saate çıkarır.
Heh.
on beş yirmi metre yapabilir Hüseyin abi.
Rahat oynuyor abi.
Rahat oynuyor. Ama maşallah abi çok güzel bir takım.
Çok rahat oynuyor abi.
Emeğine sağlık.
Bunu niye verdim biliyor musun abi?
Evet.
Bak benim bu binaya kondu diye.
Evet. Sıkıştığında oraya düşüyor.
Ha, oraya atıyor abi.
Evet. Maşallah.
Ha.
Emeğine sağlık olsun. İnşallah yeri güzel olan biri yakalasın kendine bu takımı uçursun.
Emin. Bunları da biraz sevdiğin bir dostun olur. Sevdiğin bir dostun olur, ona ver.
Elə bıyıqlı pərçəmli beyaz.
Heh. Kardeşler zaten.
Gençtirler.
Ha, ha.
Uçurmalık bir takım.
Hiç daha yeni dışarı göstereyim. Bak bunlara ha.
Daha yeni dışarı göyler.
Ha.
Yakalayan bu takımı uçurabilir.
Ha.
Abi Hüseyin abinin beyazları çok güzeldir. Yakalayanlar kendine uçsunlar. İdealidir kuşları. Beyazlarını bizim arkadaşlarımız da gelip izlemişler.
Erkek on beş kuyruktur, on altı kuyruktur, bakabilirsin abi.
He, maşallah. Deste gibidir ya. on beştir.
Ha.
Maşallah. Emeğine sağlık olsun.
Bu beyazlar da sana söylemiştim abi.
Evet. Evet.
Ona göre de. Bu kuş da hazırdır.
O da hazırdır.
Hem başa geli hem havadadır.
Evet.
En az vurduğu altı takladır.
En az vurduğu altı takladır.
Ha.
Bu tek kaldı. Niye burada bu tek kaldı?
Ha, dur teki burada.
Tek yok. Diğer kutuda mıdır?
Ha, kutuya bırakmışız.
Tamam. Bu hazırdır.
Ha, bak bunu dur. Sen
Tamam. O kufayı getir buraya abi. Kufayı getir.
açık bu dişi nerede? Ama bunu vur ona abi.
İçinde.
Bu dişi vur ona. Bu dişim de hazırdır.
Evet.
Bu dişimi de istediğin kuşa vurabilirsin Emin.
Bu ne?
Ha.
Evet, maşallah. Emeğine sağlık olsun abim.
Bu dişi çok güzel abi. Böyle bu dişi var ya, kuş güzeli.
Evet, maşallah.
O kanat bile kaldırsa bu çiğ.
Değil.
Ya ben ağırlık nedir bilmiyorlar ha.
Evet.
Heh.
Ne kadar yerde kalsa da yine de kalkıyorlar.
Abi kalkıyorlar. Ben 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 uçmamazlık etmiyorlar ha.
Ne yaparlar Hüseyin abi? Biraz öyle hızlı geçecek videoyu yükleyebileyim.
Abi. Bu on üç on dört takla oynuyordu.
Bu.
Ha.
on üç on dört taklayla maşallah.
Ha. Yavrusu da abi bir dahaki gelişinizde Allah nasip ederse yavrusu buradadır.
Evet. Evet.
Ha. Yavrusu buradadır abi, ben sen kaldıracağım seni. Ha.
Tamam, bırak içine. Eyvallah abi.
Ha. Ama söyleyeyim abi.
Evet, abi ikisini buraya bırakayım.
Emin hazırdır.
Dişi.
Erkek. Dur.
Erkek. Evet.
Dişi de vereyim sana. Nereye gidiyor dişi?
Sarı erkek.
Heh.
Buradadır.
Ha budur.
Dişlerin içindedir. Onlar bir taraf dişidir, bir taraf erkek Hüseyin abi.
Heh. Emin. Bak bu dişi anası Arap'tır, babası beyazdır.
Arap'la beyazdan gelmedi.
Ha, beyazdan çıkma bu.
Evet.
Burada ben anasını uçurduydum.
Evet.
Atmaca verim diye attım içeri damıza, yavru alam diye öldürdüm. Yere çarpmıştı, ölmüştü.
Ve içeride evet, terslemiş.
Ha, ha. Bunu çıkarttım, bu taklayı döndü.
Evet.
Hastalık geldi, uçuramadım abi. İsteyen devam edebilir.
Bu taklayı dönmüş.
Ha, bu hazırdır.
Bu hazırdır.
Ha.
Bu dişimiz yumurtalıdır da aynı zamanda.
Ha.
Böyle güzel bir takım sarı.
Ha.
Abi hazır olan ne yapar bu sarı erkeğimiz?
Bak ben yeni yeni nefes verip bu iki gündür uçuruyorum, iki üç gündür.
Evet. Evet.
Hazır olduğu zaman on beş yirmi metre beş altı takla oynuyor.
on beş yirmi metre beş altı takla.
Ha, yalnız bana bir beş on gün nefes versinler kuşa.
E, tabi tabi aynen.
Ha.
beş on gün nefese ihtiyacı var.
Sana söyleyeyim.
O dişi dişi de değil.
Bak bu dişidir. Ona hangisi? Nerede?
Bu perçemlilerimiz ikisi
Aha. Aha. O buna da onu ver. İstediğin verebilirsin bu kuşu.
erkeği.
Ha. Zaten o canlıda el çektiği zaman görürler sesini, şeyini.
Evet.
Sökümleri çok rahattır.
Evet.
Çok da güzel oynuyorlar. Pikeri geliyor.
Pikeli.
Heh.
Bu uçmuş. Ha, bu da hazır ha.
Hazır hazır, bu da hazır. Ha, bu da yalnız bu iki üç senedir uçurmuyorum ben. Ha.
Ee, uçmuş kuş yani, tecrübeli kuş.
Ya hazır hazır hep uçar.
Atımlı gezimli.
Bu bu dişi hiç uçurmadım.
Dişi hiç uçmamış.
Ha.
Ha.
Ama dişi oynadığı zaman gökten yere aşağı sesi gelmezse kuşunu bırakacağım ben.
Maşallah gökten sesi gelir aşağıya.
Artı kırpaktır. Sen orada şimdi kardeşlerini göstereceğim. Kırpaktır.
Evet.
Hazırlamış. Bunlar kırpaktır.
Helal abime.
Gel. Havai oyundadır. Hazırdır.
Dişi hazırdır.
Ha.
Bu hazırdır.
Ha, bu havai oyundadır.
Evet.
Bu takla dönmüş.
Bu takla dönmüş.
Ha.
Bunu uçurabilirler Hüseyin abi dişi.
Yo, he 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 uçur kuş ya, benim hangisini verdiğim hep uçarlar abi.
Evet. Uçarlar.
Ha, yani ben ben ağırlık ederim demezler.
Evet maşallah güzel bir takım böyle alap mavi belek.
Ha. Ha. Emin bunlarda. Ha. Bunlar. Boncuklu neydi? Bu hazır erkektir. Emin.
Abi azayı da maşallah güzeldirler ha.
Ha. Bu ikisi erkektir.
Bunlar erkektir.
İşte burada. Ha.
Bunlar erkektir.
Emin. Ha bu ikisi çitler.
O ikisi çifttir.
Ha.
Tamam.
Bak bu ikisi çitler.
Bunlar
Hiç dışarı yüzü bile göstermemiş.
ben nasıl tanıyacağım bu çiftleri ya? İnşallah.
Bende boncuk var. Bak ayağında bir tane pembe boncuk var. Yalnız değilsen sprey getirem.
He. He.
Heh. Hiç uçmamış bunlar.
Aynı spreyi uğralım. Videoyu durdurak.
Oynar yavruları.
Bol taklalı.
Ha.
Kaç metre yaparlar Hüseyin abi?
Emin ben sana ne söyleyeyim bunlara?
Evet.
Üçüncü taklada bu kavağı geç.
Üçüncü taklada kavağı geçiyor. Yani ortalama bir
Sen yirmi metre söyle.
yirmi metre diyelim.
Heh. on beş metre söyle.
Eyvallah abim. on beş metre diyelim.
Fazlası benim karımdır zaten. Ha.
Eyvallah abim. Eyvallah abi, bu kuşları da biz Hüseyin abi'de kuş çoktur. Hüseyin abinin kuşlarına gelmişiz. Allah'ın izniyle Hüseyin abinin kuşlarından uçuranlar Hüseyin abiye ve bize dönüş yapacaklar.
Sen
Evet.
bak emin, bu hazırdır. Yani hazır dediğim oyun makarasındadır.
Evet. Oyun makara yuvarlama mı?
Ha. Bu erkek herhalde yok. Ama bu erkek yok.
Bu gençtir, kızmadır.
Ama bu hazırdır.
Ya tek dişilere sıkın.
Ha. Hazırdır o.
Evet. Bunlar biri gençtir, biri büyüktür. Ne Hüseyin abi?
Bunun bak şimdi orada ana babaları oradadır. Sen dedin daha bunu bana ver dedim emin nasıl verem.
Evet. He.
Bak bu da bu da onun yavrularıdır.
He.
Bak bu ikisi de onun yavrularıdır.
He, maşallah.
Ha.
Emeğine sağlık olsun abi.
Ha.
Abi zaten beyazlarımız da birbirlerinin devamıdırlar.
Ha.
Beyazlarımız zaten güzeldirler. Bunlar da böyle takım.
Hazırlar ha. Bunlar hazırlar.
Evet.
Ha.
Tamam abi.
Bunlar emin.
Dişi tak, taklayı dönmüş, erkeği hiç dışarı yüzü göstermemişim.
Erkeği dışarı izi vermemiş.
Heh. E bunlar da zaten bu kenkeni sökmüş. Hiç uçmadan.
Evet. Evet.
Kenkeni sökmüş. Bu tam, bu da hazır.
Bu, bu perçemli olan erkek mi dişi mi diyorsun abi?
O erkektir.
Erkek mi?
Heh.
Evet.
Heh.
Tamam, bu erkekse.
Bu da hazırdır.
Evet.
Bu kuş da hazırdır. İsteyen bunu da uçursun.
Evet, bu da dişi.
Bunu uçuran arkadaş çift etsin, ele uçursun.
Çift etsin öyle uçursun.
Ha, yumurtayı çöktürsün. Bak kaç takla alan oyunu görsünler.
Evet. Al al abi ben.
Ha, çift etsinler. Bak çift etmeden uçurmasınlar bu kuşu.
Evet. Evet.
Tamam.
Hadi dişleri yine oraya bırak abi.
Heh. Erkek gelsin buraya.
Yok, dişidir o.
Erkektir o.
Bu erkek mi?
He. Lo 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 kalkmıyorsun.
Evet. Ha, pardon. Pardon. Tamam abim. Abi emeğine yüreğine sağlık olsun.
Abi güle güle Allah satmayı nasip etsin.
Boşaltalım. Soğumuş.
Hüseyin abi inşallah dost dostlarımız bu kuşlardan memnun kalacaklardır.
Emin. Ben sana vermişim.
Ki ben bileyim, yani ben bildiğim için ta mesela Diyarbakır'dan gelmişim.
E,
Çevremizde Ergani, Çınar, Bismil o kadar yol, yer vardır.
hı.
Ta çıkıp gelmişiz buralara.
Bak ben Allah nasip ederse uçuracağım. Bak fırtına vardı. Yoksa ben sana yine burada iki tane kuşum vardı. İkisini de sana seyrettirecektim. Vallahi fırtına abi.
Doğrudur abi. Saat de geçtir abi, zaten birazdan karanlık çökecek.
Heh.
Şimdi saat kaçtır? Engin abi kaçtır?
Saat oldu yedi abi ya.
Saat yedi. Abi selametle kalın, biz videoyu kapatalım ancak yetiştirelim. Allah'a emanet.